Oyun kanalı merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar en iyi efsanevi kostümleri sıralayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle, şu an arkadaşlar olduğum oyun tabii ki arkadaşlar başka bir oyun. Brawl Stars yine ama Nulls Brawl diye bir oyun. Bu 5 Plus'ım olmazdı. Ben altın el ben bir 11 seviye hiper benim olmazdı. Görüyorsunuz bütün hesabım full. Hemen arkadaşlar başlayalım videoya bence. Ve arkadaşlar onun dışında bir dakika şey var. Bütün kostümleri burada gözüküyor arkadaşlar, bütün kostümler. O zaman ben sıraya başlayayım. İlk kostüm arkadaşlar. Yani sonuncumuz. Bir dakika dur, bir şey bakacağım. Kaç tane kostüm soruyor. Şöyle sayalım. Şu altın mekaları saymayacağım tabii ki, mekaları falan. Bunları da ben meka olarak sayalım. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sanırım 17 tane. Tekrar tekrar ben bir sayayım. En baştan. Evet, yani sanırım 18. En başta ben sonuncuyu arkadaşlar Mecha Bo'yu koyuyorum gerçekten. Bence şu an efsanesi en kötü kostüm. Çünkü asla bir şey almadı şu ana kadar ki. Şu ana kadar özel efektleri zaten çok normal. Hiç çok kötü efektleri falan var. Normalde normal bu efekti gibi. Neyse özel sesini dinleteyim hemen. Böyle özel sesini dinleteyim.
My aim is true.
Gördüğünüz zaten bir de özel ultisinin özel sesi var. Yani bence güzel bir kostüm. Yani tipi çok güzel. Tipi çok güzel. Bunu kabul ediyorum ama bence burada çok geride kalıyor. Arkadaşlar diğer kostümümüzde altın Mecha Crow kostümü. Yani Mecha Crow gibi düşün bunu. Tipi çok güzel, kabul ediyorum arkadaşlar. Bence bu kostümde yani bence o kadar güzel değil. Hemencik bize bir özel sesini dinleteyim. Özel alışkanlığını göremiyorum zaten. Duydunuz zaten, çok da güzel bir kostüm. O konuda da işte bakalım. Ya sonra maçın olsun da kurtulalım ya. Oo, şov yaptı. <laughs> Özel hasar falan çok güzel.
Ne bence o kadar değil ya. Çünkü de yine bence alısası çok güzel değil. Hemencik bundan sonra hemencik bir kere atlayalım. Of ve arkadaşlar diğer ve 16. sıramıza geçelim. Evet arkadaşlar, 16 sırada Kötü Kraliçe Pam kostümünü koydum. Bir kere tipi güzel değil yine. Pam zaten çok çirkin. Bir şey değişmemiş yine. Özel sesine ben de hemencik dinleteyim.
Royal flush. Chilling like a villain.
Gerçekten sesi berbat. Ne diyeyim yani, çok kötü gerçekten. Her yerde gerçekten çok. Burada bakalım özel sesi var mıymış? Yani görüyorsunuz gerçekten. Siz de görüyorsunuz. Özel masaj var, çok güzel değil, kabul ediyorum gerçekten. Saçlar çok güzel değil. Klasik bir özel masaj gibi. Yani hiçbir şey yok kostüme. Bence gayet de normal bir kostüm. Size 15 sıramıza çölak yapacak hemencik var arkadaşlar. Ben de sesini dinleteyim.
Enter Sandman.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Evet, devam edebiliriz hemencik. Hatta artık bunu daha iyi yapacağım. Bakın iyi izleyin. Açıyorum size.
Sandman. Sensational.
Çok çok da güzel duyuyorsunuz. Ben bu kostümü 15. sıraya koymak istedim. Çünkü bence o kadar güzel değil. Şöyle ulti efekti falan çok kötü. Bence çok klasik bir kostüm. O mor falan çok güzel. Şöyle ben size gidisini de göstermek istiyorum şöyle. İşte böyle yani çok klasik bir kostüm kalıyor. Bence o kadar güzel değil. Evet arkadaşlar, şu an bana ne olur yorumlara yazmayın video 8 bit en iyi kostüm diye ama arkadaşlar ben 14. sıraya Virüs 8 biti koydum. Gerçekten arkadaşlar güzel bir kostüm ama arkadaşlar bu kostümün sıkıntısı söyleyeyim. Efektlerin neredeyse hiç değişmiyor olması. Özel sesini hemencik dinleteyim size. Biraz dinletin. Özel bunun sesi neredeyse hiç değişmiyor. Sadece rengi değişiyor. Aslında güzel değil zaten. Hemencik şu ulti attığımız belki özel ses. Sesi gerçekten en iyi efsanevi kostüm sesi olabilir. Görüyorsunuz güzel bir. Bunlar. Hayır. Yani gerçekten güzel bir kostüm mü? Çok güzel değil ama güzel. De bence değmez. Yani bence 14. 13. sıraya da Mecha Mortis'i koydum. Yani ya bence o kadar güzel bir kostüm değil.
Özel sesini duydunuz. Kendinizi genel görüyorsunuz. Yani güzel. Neyse, mesela Mecha Edgar bundan çok çok daha güzel bence. Hatta bir bakalım ultisine özel sesi var mı? Bir kere alısası çok kötü gerçekten. En kötü alası olabilir. Görürsün yani bence hiç, hiç güzel değil. Yani hiç güzel değil ama hiç güzel değil de yani o kadar güzel değil yani diyeyim. Bir sırada Robo Mike'ı koyuyorum. Hemen size özel sesini dinleteyim. Yani arkadaşlar Dynamike çıkıyor yani. Kostüm bambaşka hallere geliyor. Ve çok abartılı olmuş bir kere kostüm. Yani güzel özel seslerini dinleteyim. Çok çirkin bir özel sesi var. Lasası gerçekten inanılmaz bir lasa. Hatta güzel ultisini özel sesi var. Yokmuş. Bak ne olur. Uuu, oldu be. Üü. Hak ettin. <laughs> Larsın hak ediyormuşsun be. Genellikle olmuyordu böyle çünkü. 11 sırada Felic'ini de koydum. Hemen size özel sesini dinleteyim. De var mı diyeceğim. Niye Panda Nita'ya benziyor ben anlamadım. Ama arkadaşlar bence bu onu o kadar etkilemez. Hadi girelim mi? Hatta arkadaşlar bu kostümün iki tane özel sesler. Bakın iyi izleyin. İyi dinleyin. Gördüğünüz gibi. İkisi de var. Yani bu da onu çok güzel yapıyor. Hatta size özel saldırı kısa göstereyim. Çok güzel bir özel hassası var. Evet, ben bu kostümü neden buraya koydum? Çünkü tipi hiç güzel değil, kabul edeyim. Yani o kadar da yani çok güzel bir kostüm değil. Evet, onun sıraya ben Wukong Mico'yu koydum. Lütfen çok güzel görüyorsunuz da. Bu arada Wukong da hayali bir karakter arkadaşlar.
Her size sesini dinleteyim.
我若成佛，天下无魔，送你一路上西天。
Sesi gerçekten çok güzel. Sesi çok güzel de efektleri biraz. Efektleri de çok güzel. De işte çok şey arkadaşlar. Mesela ben buradaki efektini bakın. Hadi size göstereyim. Alasası gerçekten ondaki en iyi alasalardan birisi gerçekten. Çok güzel. Ya bunda ultisi bir türlü dolmuyor, yeter ya. Ya don. Oh be, hemencik atlayalım şöyle, görüyorsunuz ultisi çok güzel yalnız ya. Oha, nereye düştü? Tekrar tekrar yapalım, çok güzel bu hareket. Hemen indiğim gibi durduracağım. Hazır mıyız? Bu şeyden meka koltuk koydum gerçekten. Şu beni bitiriyor, şu kazanma animasyonu göstereyim size. Gerçekten mükemmel bir kostüm. Hemencik bakalım. Biraz sesini hemencik açayım size sesini. Yani zaten sesleri belli. Bu arada efektleri mükemmel. Yani çok güzel. Mesela koltuğu çok seviyorum. Ultisi ooo. Gördünüz. Çok güzel bir ultisi var. Yani ben de o yüzden rahat. Ardından da Mecha Leon'u koydum. O yüzden Mecha Leon ile bence Mecha Colt çok yakın. Ama arkadaşlar bu Mecha Leon'un kazanma animasyonu çok güzel. O yüzden bence 8. sırayı hak ediyor. Arkadaşlar yine size özel şey dinleteyim. İlla bir öyle zor öyle. Duydunuz gerçekten güzel bir özel ses var. Ve zaten özel ses bence net gibi. Sesi güzel. Yani bence güzel bir kostüm ya da. Yani gerçi buraya kadar gelmişti. Yani bence diğerlerinden kötü. Ve arkadaşlar diğer kostümümüz ya Mavi Kral Frank arkadaşlar. Gerçekten yani çok güzel bir kostüm. Ben çok seviyorum. Yani hemen kreatörün içine bir sesini açayım size hemen. Geldik Mavi Kral Frank'e arkadaşlar, demin gösteremedim. Kazanmamdan sonra bakarız. Özel saçman güzel. Ultisi de böyle. Yine bir haber vermek zorundayım arkadaşlar. Yine yanlış bir sıralama yapmışım. Yani dördüncü sıra şu an. Dördüncü sıraya ben sporcu Stu'yu koyuyorum. Ben de size özel sizlerle dinleteyim.
You got my homework finished, nerd.
Arkadaşlar yanlışlıkla video kaydını durdurmuşum. Yani tekrar göstereyim hatta size arkadaşlar. Çünkü belki gösteren falan unutmuşumdur o yüzden. Hatırlamıyorum hiçbir şey, sonra göstereyim size kısaca. Falan görüyorsunuz zaten, bu kadar. Karakter 3 Anka Crow. Eski hali olsa 3'e koymam. 5-6'ya oynardı ancak ama sonra çok güzel. Neyse, özel sesini açayım.
Is it hot in here, or is it just me? Feel the burn. Leaping without faith!
Çok güzel özel sesi. Efektleri falan da mükemmel. Biraz bu kostüme özel alasada eklensin. Benden mutlusu yok. Gerçekten mükemmel. Ya, efektleri falan görüyorsunuz. Oyunun belki de en iyi Crow kostümü. Orası kesin de. Of, ultisi çok iyi. Ben bunun ultisini çok seviyorum ya. Ne olur düşünmüş şey olsun. Oo, patla. Yok ettim hemen biraz daha. Hop. Bala çok güzel bu ultisi de. Ultisi de böyle. Bırak ultisi yakıyor. Güzel yanı o zaten. Aynı efekt mi? Aynı efekt değil hemencik. Artık birinciye geç. Artık ikinci ve birinciye geç. Arkadaşlar yine hatalı geliyorum. Yine hata yapmışım. Sports 5, Anka Crow 4 olacak arkadaşlar. Hemencik üçüncü size söyleyeyim. Üçüncü Thor Bibi, yani özel ne diyeyim.
Mjolnir says hi! Another smashing performance!
Şu güzel sesi.
Thunder and lightning! I'm very frightening. Home run hammer!
İşte en güzel seslerden birisi, çok güzel. Niye ben durduruyorum ki ya?
Stepping up to the plate!
Efektleri falan görüyorsunuz zaten. Ya bir de maksimum bu olabilir zaten. Görüyorsunuz sandık. Ve ben bunu çok seviyorum. Abi şu zaten benim şu, bak şu şey beni bitiriyor bakın. Şu şimşek beni bitiriyor ya. Abi de buradaki çekiç olsa mükemmel olmaz mıydı ya? Mükemmel ötesi mükemmel bir kostüm. Toplu olarak bir özel hasar yapalım. Of of. Ne desem az ya. Ne desem az gerçekten. Mükemmel bir kostüm. Yani gerçekten mükemmel bir kostümden sonra ikinci sıramızda çizgi film Spike var gerçekten. Sen nesin ya? Çok güzel, çok tatlı. Hemencik bu kostümün efektlerine bakalım.
En sonunda hemencik bakalım. Görüyorsunuz, en güzel özel seslerini de dinleteceğim. Çok güzel özel sesleri var. Arkadaşlar, Spike benim en sevdiğim karakter. Yani o yüzden gerçekten çok güzel. Bir kostüm bence o yüzden ikiyi hak eder. Arkadaşlar, birinci sırada kesinlikle Mecha Edgar. Yani ne diyeyim ben bu kostüme? Hadi oyun içine bakalım, ben bu kostümü en sevdiğim kostüm olarak ayarladım.
Can't believe I have to do this.
Gerçekten ne diyeceğimi bulamıyorum. Kostümün güzelliğine bakar mısınız ya? Bir dakika, şunu ayarlayamadım. Bir ülkeden sesini dinleyeceğim.
Back on the grind.
Ve görüyorsunuz 300 mükemmel bir kostümdü ve bu da son kostümümüz oldu. Hemencik. Ve arkadaşlar, bu durumda benim en sevdiğim kostüm Mecha Bo'muş. En sevdiğim kostüm Mecha Edgar'mış. Hemencik ben buradaki en sevdiğim kostümü kapatayım. Değil mi? Değil mi yani? Kapatmam. Ben sesini full açayım. Hadi kapatalım. Herkes oyun kolundan güle güle.